Sevgili çocuklar, okuma anlama metnindeyiz. Metnimizin başlığı Atatürk ve Kitaplar. Metnimizin başlığından ve görselden de anlaşılacağı gibi metnimiz neyle ilgili? Atatürk ve kitaplarla ilgili. Konusu Atatürk ve kitaplarla ilgilidir diye düşünerek metnimizi en az 3 kez okuyoruz. Okuduktan sonra sorularını ve etkinliklerini birlikte yapacağız. Ben yine her zaman olduğu gibi metnimizi 3 kez okuduğumuzu düşünerek sorularıyla başlıyorum. Atatürk her şeyi neye borçludur? Atatürk her şeyi neye borçludur diye sormuşuz. Burada metnimizde diyordu ki her şeyi okumaya borçluydu diyordu. Yani Atatürk her şeyi okumaya borçludur diyoruz. Kitap okumak biliyorsunuz çok çok önemli ve Atatürk de gerçekten çok fazla kitap okurmuş. Kitap okumayı çok severmiş çocuklar. Her şeyi okumaya borçludur. Kitaplar çünkü bilgi kaynağı, bilmediğimiz birçok şeyi kitaplardan öğrenebiliriz. Kimin büyük bir kütüphanesi varmış? Kimin varmış? Büyük bir kütüphanesi vardı diyor. Zaten metinde kimden bahsediyoruz? Atatürk'ten bahsediyoruz. O halde kimin büyük bir kütüphanesi varmış? Atatürk'ün büyük bir kütüphanesi vardır diyoruz cevabımızda. Atatürk'ün büyük bir kütüphanesi vardır. Evet, Atatürk ve Kitaplar metnimizi okuduk. Sorularını da cevapladık. Böylece okuma anlama metnimizi tamamladık.